Rüya peygamberliğin 46 cüzünden bir cüz. Salih insanların gördüğü salih rüyalar müjdeci. Sufilerde bir müddet sonra uykuda gördüklerini canlı görmeleri gerekir. Rüyetin, yani rüya görmenin bir de uykunun haricinde olanı vardır. Şimdi derviş adayı rüya görüyor, harika. Bir sene iki sene öyle rüyada devam ediyor. Ama o rüyet, bakın, uyku halinden dışarı taşmıyor. Yani bu uyku halinden dışarı taşması ne? Artık onun yürürken de rüya görmesi lazım. Yani rüyet denir bunu. Sufi rüyasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini gördüğü gibi normal günlük hayatında da onu görmesi gerekir artık. Bu konuşulmayan meseledir sufilerin arasında. Artık o kimsenin rüyadan zikrullah'taki hale, zikrullah'taki halden o gözü açık görmeye geçmesi gerekir. Bakın tekrar söylüyorum. O kimse önce rüyada görmeye başlar uykudayken. Sonra onu rüyada gördüklerini yakazada görmeye başlar. Uykuyla uyanıklık arasında. Sonra o zikrullah halakasında görmeye başlar. Zikrullah halakasına oturun dememin sebebi budur. O kimse artık zikrullah halakasında da görmeye başlar. Onun bir çıtı üstü, öyle söyleyeyim, artık o kimse yolda yürürken de uyanıkken de rüya görür. Asıl rüyanın hakikati uyanıkken görülen rüyadır. Bunu söylemez hiç kimse. Neden bunu söylemez hiç kimse? Bunu böyle şataat gibi algılamayın. Bunu yaşamaz çünkü hiç kimse. Bunu yaşamadıkları için bilmezler. Bilmedikleri için de söyleyemezler. Asıl rüya, asıl rüyet uyanıkken görmektir.